Rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. Fakir Max Steam buharlı temizleyici altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir Innovator şarjlı dik süpürge ise yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel, rengarenk şahane Kasım'a özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Ben çünkü şuna bakıyorum. Griezmann değil mi? Adı geçiyor. Dybala adı geçiyor. Hatta Arda Güler diyorlar. Acaba kiralık mutsuz dönmek isterse bu birisi de Fenerbahçe olabilir falan. Bir de Talisca. Anketler açıyorlar hangisini istersiniz diye. Ben, ben, ben işte dediğim gibi ben midemde durana, gördüğüme inanırım ben. Yok gördüğüme. Türkiye Ligi'nde ben gördüklerime inanırım. Bunların içinde Griezmann abi değil mi? Griezmann. Allah Griezmann'la Dybala, Mibala, Talisca isim olarak, kariyer olarak, yaptıkları olarak kimse Griezmann'ın yanına falan yanaşamaz. Bir kere tamam mı abi?
Yani.
Heh, yani Griezmann mı Talisca mı desen dünyada herkes Griezmann der. Değil mi? Normali de budur zaten.
Tabii.
Ama ben Türkiye Ligi'nde gördüğüm işe bakarım. Gördüğüme, icraata bakarım. Ben çok buraya müthiş oyuncular geldi.
Ben daha gerçekçiyim diyorsun hocam yani.
Evet, anladın, müthiş oyuncular geldi. Mesela Fenerbahçe'ye en son hatırladığım bir Diego Ribas gelmişti. Diego Ribas.
Ya.
Adam final falan oynadı Şampiyonlar Ligi'nde. Atletico Madrid'de falan değil mi? Diego Ribas.
Doğru.
Brezilya milli takımında defalarca oynamışlığı var. Diego Ribas bu.
Tabii tabii. Werder Bremen'de miydi?
Fener...
Almanya'daydı galiba. Güzel işler yapmıştı, evet.
Evet orada da oynadı. Adam Fenerbahçe'de fıs. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Türkiye Ligi'nde olmadı adam. Ben Türkiye Ligi'nde ne yapmış ona bakarım. Talisca tabii ya birçok veririm ben şimdi sana.
E Guiza örneğini verebilirsin. İspanya'da harika işler yapmış.
Giuliano geldi Brezilyalı yine falan filan. Anladın mı? Yok kardeş bazen olur. Soldado geldi golcü falan. Abi o, bazen olmaz. Adam müthiş kariyerdir. Türkiye Ligi garip gelir adama. Hakikaten bizim ligimiz de garip. Yani bizim ligimiz her şeyle garip. Hakemleriyle garip.
Bakınız sayfa iki En-Nesyri.
Falan filan. Ha, Sevilla'da biliyorsun değil mi?
Tabii.
Yani adam ortalığı sallıyor. Bak bir türlü daha hala uyum süreci falan filan. Yani ben Türkiye Ligi'ne bakarım. Ben Türkiye Ligi'nde geldiğinde Griezmann ne yapar?
Bilmiyorsun.
Ortalığı sallar diyor. Olabilir. Mü- müthiş oyuncu tamam. Ama bilmiyorum ben. Türkiye Ligi burası. Vallahi gidersin bir Anadolu'ya. Belinin ortasına vururlar tekmeyi. Kalırsın <laughs> orada falan, anladın mı? Burası tuhaf bir ülke. Gidersin Sivas'ta buzlu karlı havada ayağın kayar. Hadi bakalım üç ay sakat, dört ay sakat. Al işte mesela Icardi'nin başına geldi, hem de şey, şeydeki zeminden şikayet ediyorlar. Ne o Rams Park'taki.
Rams Park kendi sahasında.
He, şey, oradaki zeminden bile şikayet ediyorlar.
Ben Türkiye Ligi'nde gördüğüme bakarım. Türkiye Ligi'nde ben Talisca gördüm. Bunları görmedim. Türkiye Ligi'nde net, netice almak mı istiyorsun?
Ne yapacağını biliyorum diyorsun.
Çok gol mü atmak istiyorsun? Bir oyuncun çok gol atsın değil mi? Forvet ağırlıklı. Bu Talisca'dır abi. Talisca ben anlamam. Geri gitmiştir olabilir. Bilmiyorum. İddialı değilim. otuz yaşındadır. otuz yaş iyi bir yaştır. Yani şöyle ki şu andaki duruma bakınca genç yaş gibi. Bir ara otuzlar falan yaşlı sayılıyordu. Şimdi vallahi otuzu geçen bin, yüzlerce binlerce oyuncu var Avrupa'da, müthiş oynuyorlar. Dolayısıyla ben hiç düşünmem.
yirmi yedi otuz dört arası cillop yaş gibi.
Cillop yaş.
yirmi yedi otuz dört Türkiye için en ideal futbolcu yaşı.
Benim
on sekizler on dokuzlar falan daha bizde yok.
ya altmışları geçince ne oluyor? <laughs> Ne yaş?
Teknik direktör direkt bundan sonrasında. Sen teknik direktör.
Ha, ben
Ya yorumcu olursun ya teknik direktör olursun.
altmış yaşından sonra aslında hiç bir şey olmaz da işte Allah'a Allah'a şükür.
K- banka kredi bile vermiyor. Kefil istiyor biliyorsun.
Vermiyor değil mi? Yazık ya.
<laughs> Garantin yok diyor.
Ya dur dertlendim.
<laughs>
Şimdi bu Talisca'yı hemen hiç düşünmeden alırım ben kardeşim.
Hala mı Talisca diyorsun hocam?
Tabii ki tabii. Aynen öyle. Ben
Yani manşeti şöyle mi atarım? Abdülkerim Durmaz. Kimseyi düşünmeyin Talisca varken.
ben o kadar iddialı değilim. Ama şu, ben Talisca'yı tercih ederim. Çünkü ben garantici adamım. Ben gördüğüme bakarım, gördüğüme. Ben görüyorum. Türkiye Ligi'nde bütün bu adamı gördüm ben. Diğerleri gelecek, göreceğim. Ama o adam burada uçtu. E, uçar. Ben işte diyorum ya, çok uçan kaçanlar buraya geldi. Uçamacı kaç, kaçamadı, kanatları kırıldı. Bu mu ya falan dendi. Onun için ben gördüğüme inanırım. Türkiye'de gördüğüme inanırım. Türkiye'de ben gördüğüm Talisca benim kafamdaysa hiç düşünmem, hemen alırım. Hiç. Hiç düşünmem.
Hocam bazen maşallah dediğimizde üç gün yaşıyor derler yani. Manevi evladım Szymański dedim, performansta düşüklük var. Bana da yıllardır Fredcan, Fredcan, Fredcan diyorsun.
Geç.
Onun sonrasında benim yerime Mert Hakan oynuyor, benden daha iyi oynuyor. Mesela şimdi öyle bir duruma geldik ki Samet ve Mert Hakan Yandaş'ı kadroda gören Fenerbahçeliler de ya bu ne dedi ama sonra maçın adamı oldu ikisi de. Bundan sonraki süreçte forma şansları ne kadar var?
Şimdi çok derin bir konu. Anlat anlat bitmez. Kaç kişiyi ikna edersin? O da şey, şüpheli yani.
Meçhul.
Tabii ki. Şimdi futbol böyle bir şeydir. Üç maç kötü maç, üç tane dört tane böyle kötü de değil. Geçen seneki performansının altında. Hani Fred için bu söylenebilir. Geçen seneki performansın altında oynuyor adam. Bunun sebebi yorgunluk olabilir. Bir, iki, Fred iki kere falan sakatlık geçirdi yani. Sakatlık dönüşleri falan filan toparlama yolunda falan olacak. Şimdi Öyle bir durum oluyor ki bir maç adam, hoca diyor ki, hoca akıllı adam Mourinho. Sivas maçını bence özel tercih etti. Özel. Şimdi o maç iç sahada Beşiktaş maçı olsaydı, Trabzon maçı olsaydı, tamam mı? Acaba böyle mi tercih yapardı? Yoksa Djiku'yla mı oynardı? Samet'in yerine. Acaba Fred'i bu kadar rahat deyip Mert Hakan'ı mı koyardı? O hocalar akıllı, hele Mourinho gibi hocalar akıllı adamlardır. Ve maç da bunu gösterdi zaten. Sivasspor'la Fenerbahçe yarın, yarın tekrar aynı kadrolar. Samet'le Mert Hakan'ı çıkar. Tamam mı? Başka iki oyuncu koy. Başka iki oyuncu koy. Samet'le Mert Hakan'ı çıkar, başka ikinci koy. Aynı kadrolar Sivas'ı bir daha dört sıfır falan yener. Belki de beş altı sıfır yener. Bunu bak, Sivas takımı son on yılın belki de on on beş yılın en zayıf Sivas, Sivasspor takımı. Onu bir kere söyleyeyim.
Bu seneki kadrosu.
Bu seneki Sivas, evet evet. Bülent Uygun var ya, o, o takımı kümede tutarsa bu sene çok başarılı bir hocadır. Öyle söyleyeceğim yani. Ben hiç, bizim yıllarca şampiyonluklarımıza mal olmuştur Sivas takımı. Fenerbahçe'yi en az iki tane falan şampiyonluktan etmiştir. Bir İstanbul'da en son Emre Belözoğlu ile Fener durup dururken şampiyon oluyordu. Hiç hesapta yokken. Burada geldiler, yendiler. Ligin sonundan bir hafta öncesi miydi neydi? Yendiler. Bir de geçen sene daha önce de o Mehmet Yıldızlarla falan kafaya oynadıkları zaman Fenerbahçe'ye hep zorluk çıkarmış bir takımdır Sivas.
Geçen sene de iki ikilik beraberlik. Tabii Zeki Yavrular falan o dönemki kadrosu.
İlk defa bu kadar, belki birkaç kere daha böyle bir maç oynamıştır. Ama bu seferki takımı zayıf takım, zayıf he. Yani Sivasspor zayıf bir takım. Zayıf bir takım yani. Hatta ilk yarıyı bir sıfır geride iyi kapattılar. Yani iyi skorla kapattılar. Şimdi böyle bir maç oynarsın. Bir anda bir maçta o maçta gol atarsın, asist yaparsın. İnsanlar birdenbire, taraftarlık böyle bir şeydir. Gördün mü abi falan filan. E gördüm de ben sana ikisinin de yıkıldığı yirmi tane otuz tane oynadıkları maç sayarım. Fenerbahçe'nin hayatını kaydırdıkları maç sayarım. Onlar ne oldu? Onlar unutuluyor sanki. Futbol böyle işte. Futbol severler böyle bakıyorlar o taraftarlar daha doğrusu.
Balık hafızalıdır biraz diyorsun.
Böyle. Böyle bakıyorlar, anladın mı? Yarın, yarın öbür gün bir yerde patlarlar hemen. Derler ki kardeşim orada. Onun için gerçekçi olmak lazım. Fenerbahçe'nin orta sahasındaki ilk on bir oyuncusu Mert Hakan olmaz, olamaz. Olamaz. Futbolculuk yeteneği olarak da olamaz. Bir tane maç oynamaz mı? İki tane maç oynamaz mı? Üç tane maç oynar kardeşim. Ben ilk on birden bahsediyorum. Fenerbahçe oyuncusu mudur? Evet. Mert Hakan Fenerbahçe'de kalmalıdır da ben hep söylüyorum. Ama şampiyon olacaksan bu Mert Hakan ilk on birde oyna, olmaz yani. Olmaz. Samet'le falan olmaz. Samet yarın bir maç daha oynatırsın. Yine gol atar. Ama tam şampiyonluk olurken öyle bir yerde bir şey yaparlar ki o maçta şampiyonluğun gider senin elinden. Dolayısıyla bir tanesinin Fred'le öbürünün Beka'yla, Djiku'yla adları yan yana bile gelmez. Yan yana bile gelmez. Öyledir. Futbolda taraftarlar böyledir. O gün seni mutlu ettiyse tamam, ondan büyüğü yoktur.
Ertesi haftada ananı ağlatırlar seni. Dolayısıyla Mourinho falan akıllı adamdır. Anladın mı? İnsanlar, antrenörler ellerindeki hangi oyuncunun diğerinden daha iyi olmadığını bilirler. Bu geçici bir durumdur. Fenerbahçe Fred'den asla vazgeçemez. Vazgeçerse büyük hata yapar. Anladın mı? Ondan sonra işin içinden çıkamazsın.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.